Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Revani yapıyorum. Yumurtaları yıkadım. Şimdi şöyle. Şimdi hem malzemeleri sayacağım hem de e, karıştırma kabına koyacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, üç tane yumurta, bir tane limonun rendesi, kabuğu, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik, yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilin, bir tatlı kaşığı da karbonatımız var. Şöyle bunu da katıyorum. Yarım limonu sıkıyorum üzerine. Malzemelerimiz bu kadar. Çekirdeklerini alalım. Şöyle güzelce sıkıyorum. Kabuğunu da rendeledim içine. Blender'la güzelce hepsini karıştırıyorum. Ayrı ayrı uğraşmıyorum. Bu yöntemi öğrendiğimden beridir hiç ayrı kek çırpmaya ya da böyle revani yapmaya hiç uğraşmıyorum. Şöyle karıştıralım ki sağa sola un sıçramasın. Birden karıştırınca hemen un sıçrıyor. Şöyle bir karıştırın. Ondan sonra limonumuz yeşildi. O yüzden kabukları yeşil yeşil. Hiç fark etmez, yeşil sarı. Limon olsun yeter ki. Şimdi kekimiz hazır. Borcamımızı da yağlayalım şöyle her tarafını. Şöyle ben bunu güzelce içine sıyırayım. yüz seksen derece ısıtılmış fırına götürüyorum. Şerbeti için üç su bardağı şeker, dört su bardağı da su. Şerbetimiz olmak üzere. Revanimiz de aynı. Azıcık daha kızarsın. Baloncuklar bol bol çıkmaya başladı. Ayarı budur. Birkaç damla limon sıkıyoruz şöyle. Zaten içine de kattık. Bildiğiniz gibi. Şerbet hazır. Revani de kızardı. İkisini de soğumaya bırakıyorum. Şimdi güzelce soğudu revanimiz. Şöyle ortadan başlayalım ki kesmeye hep dilimlerimiz eşit şekilde olsun. Şimdi şerbetimizi şöyle yavaş yavaş kenardan başlayalım. Her tarafına gelecek şekilde verelim. Tencereyle döktüm ki ne kadar soğuk olduğunu sizlere göstermek için. Şerbeti çektiğinde üzerini istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Şöyle üzerini streçleyelim ki hem bitene kadar üzeri kurumasın, daha parlak olsun. Bitene kadar böyle muhafaza edelim.
Evet, bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, like atmanızı, H P puan vermenizi rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.